Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş bir televizyon programının canlı yayın konuğu oldu. Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Yaşar Okuyan ve Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Levent Gök'ün de katıldığı programda Lütfü Savaş, Hatay ve ülke gündemine dair önemli açıklamalarda bulundu. Programda Suriye'deki kaos ortamının Hatay'a olan etkilerinden bahseden Savaş, Suriye'de yaşanan savaş ortamından dolayı ekonomimiz çok yoruldu ve sığlaştı. 500 binin üzerinde Suriyelinin şehrimizde yaşadığı söylense de gayri resmi rakamlara göre 900 bin civarında. Biz 10 yıldır sığınmacı kardeşlerimizi misafir ediyoruz. Bir an önce barış olsun ve insanlar kendi vatanında huzur içerisinde yaşasın istiyoruz. Aynı zamanda Hatay halkının ve çocuklarımızın öz yurdunda garip olmasını istemiyoruz, dedi. Kırsal kesimdeki vatandaşlar için önemli bir kalkınma projesi başlattıklarını ifade eden Savaş, sosyolojik, psikolojik ve ekonomik sıkıntıları azaltmak için kırsal kalkınma projesi yaptık. Üretemeyen ve ürettiğini satamayan insanımızı muhtaçlıktan kurtarmak için sözleşmeli tarım yapmak adına çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Hangi bölgede hangi ürün yetişiyor ve bunu endüstriye nasıl kazandırabiliriz diye çalışıyoruz. Şu anda 5425 aileye ulaştık. Amacımız bu sene 10.000'i bulmak. Ondan sonraki yılsa 20.000 aileyi hedefliyoruz. Kırsaldaki insanımızın köyden kente göç etmesini önlemek istiyoruz. Tarımda, ticarette, turizmde markalaşmasını sağlayarak dünyaya açılmasını istiyoruz, dedi.
Ersan Hoca da yardımcısı Ömer Hoca da.